Sevgili dostlarım, bugün 24 Mayıs 2023 Çarşamba Döşemedere Şelalesi'ne geldik arkadaşlarımızla. Henüz daha şelaleyi incelemedik. İnşallah inceleyeceğiz. Şu anda yürüyüşümüzü yapıyoruz. Fakat çok güzel, otantik bir yere geldik. Şöyle çevreyi size göstereyim. Harika. Arkadaşım diyor ki Recep Hocam, sanki Karadeniz ormanlar diyor. Gerçekten çok vahşi. Evet.
Ihlamur ağacı.
Şimdi Recep Hocam bize burada kısa bilgiler verecek. Bu ağaç ne ağacıydı hocam? Ihlamur ağacı. Yaban.
Bu ıhlamur ağacı. Bunun yabanisi, yerlisi yok.
Yok.
Bu ıhlamur ağacı zaten buradan dağdan söküp götürüp dikiyorlar bunu.
Bildiğimiz ıhlamur ağacı.
Hocam bir şey soracağım. Bunun yaprakları mı şey yapılıyor?
Buyurun. Hayır, bu çiçek açıyor.
Ihlamur gibi.
Ihlamur gibi çiçek açıyor.
Çiçekleri toplanıyor.
Ha, çiçekleri toplanıyor.
Ihlamur zaten. Çiçekleri toplanıyor. Çiçekleri kaynatılıp içiliyor.
Recep Hocam, burada az önce bir şey inceliyordunuz siz.
Az önce arkadaşlarla ne ağacı dediler. Ben de kuşburnu dedim.
Bilal'cim ne ağacı?
Bu kuşburnu hocam.
Kuşburnu ağacı bu.
Evet, şu anda henüz daha yeşillenme.
Bunu
Yaban gülü veya kuşburnu
da
Yaban gülü veya kuşburnu meşhur.
Yaban gülü değil mi?
meyvesini vermemiş. Bunun meyvesi zeytin gibi olur, hafif uzun olur, kırmızı olur, kıpkırmızı.
Evet, evet
Değil mi?
Evet.
biliyorum ben.
Cildin güzel olmasında, C vitamini
C vitamini bakımından çok zengindir
Evet.
zenginliği bakımından
biliyorsunuz. Bir kasa portakala bedeldir kuşburnu.
öyle söylüyorlar.
Evet.
Hocam bir konuyu da gündeme getirelim.
Buyurun.
Biz bu alana girdiğimizde yolda gelirken ne dedin? Yeri bizde saklı kalsın da kestane zamanı bulduk yani, kestanenin merkezini bulduk.
Kestane zamanı sizi tekrar bekliyorum bu tarafa dedim. Evet. Evet, burası kestane bölgesi.
Evet, inşallah Ekim gibi kestanenin merkezini bulduk.
Burası Döşemedere mevkii. Az önce zaten Döşemedere'nin şelalesini gördük.
Şimdi göreceğiz, çekeceğiz.
Evet,
Evet.
Evet, uzun zamandan beri gezilerimize katılamayan ziraat mühendisi arkadaşımız
birazdan evet.
Evet hocam.
Ahsen Hanım.
Daha ağaçları tanımıyorum. Ihlamur ağacını aslında biliyorum ama burada şaşırdım.
Siz masa başında ziraat mühendisisiniz demek
Yani
Evet.
ki yani sahada değil.
Evet, işte sahada pratikte öğreniyoruz teoriyi.
onu tanımadım. Hocam bunu sürekli kullanıyoruz.
Siz benim yanıma asistan olarak gelin.
Bunu hiç tanımadım.
Evet, bugün Naci kardeşimiz yok. Naci olsa o biraz daha pratiği var, dağlarda geziyor.
Ay, Naci Bey biliyor, ben hiçbir şey bilmiyorum yani.
Evet.
Sevgili hocam, ben arkadaşlara dönüşte yabani <laughs> yani gerçek, doğal, tabii ada çayını toplattıracağım, kekiğini toplatacağım.
Aynen. Ay
Peki
Tamam.
toplayalım.
Evet.
Ben de adaçay diyorum işte.
bir şey daha diyeceğim.
Evet.
Emine Hanım, az önce bana bir şey gösterdiniz.
Nerede ada çayı?
Yaban çileği.
Evet.
Evet, biz onu Hanif'te diyoruz Karadeniz'de.
Evet, Karadeniz'de öyle söylüyor.
Ondan biz reçel yapıyoruz. Çok lezzetli olur hocam.
Az önce onu gösterdi.
Müthiş yani.
Yaban çileğini gördüm.
Müthiş.
Henüz daha dökmemiş de yapmamış meyvesini ama yani olacak.
Evet. Asas o yani.
Evet, evet.
En sağlıklı
Ben bilmiyorum mesela.
Evet hocam.
hocam.
Biliyorum da görmedim.
Evet Bilal'cığım, bugün formundasın.
Oo, sen ne diyorsun sen hocam? Bugün evet
Değil mi?
Ya böyle havada,
çok.
Hep
Sen.
böyle bir oksijen ortamının içinde,
Ha.
bak
Arkadaşlar güzel.
bu kadar güzel ormanların içinde.
Akçay cayır cayır yanıyordu.
Evet.
Burası serin,
Evet.
Bilal nasıl enerjik olmasın
Ha bak.
otantik bir yer,
burada, değil mi?
Hiç.
otantik bir yer.
Evet.
Arkadaşlar sizde oluyor mu?
Evet.
Bende şöyle bir duygu oluyor.
Ben mesela bu Döşeme Dere'ye üçüncü kez geliyorum. Her gelişimde Kaz Dağları'nın ayrı bir noktasına gittiğimizde yeniden annemizden doğmuş gibi ne kadar
Ayrı bir güzellik keşfediyorsunuz değil mi?
Evet.
Aynen.
mutlu oluyoruz.
Canlanıyorsun.
Aynen. Çok.
Yani diyoruz, yorgunluğumuz gidiyor, her şeyimiz gidiyor. <laughs> Harika. Arkadaşlar bir
Çok güzel bir yerde
Aynen.
el sallar mısınız?
yaşıyoruz hocam.
Kaz Dağları öyledir.
Evet, Kaz Dağları'ndan selam ve sevgiler gönderiyoruz tüm dostlarımıza. Ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu bir gün, mutlu bir ömür diliyorum. Sevgili dostlarım, bu çektiğim videoları İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür YouTube'dan, İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür Facebook'tan izleyebilirsiniz. Sevgiler, saygılar.